Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e-futbol oynayacağız. Arkadaşlar, yani artık neredeyse hiç video atmıyorum. En son on üç gün önce attım. Yani maalesef yetişemiyorum. Aboneliklerden çık ya yani daha dün bugün, bugün çıktınız veya dün. Lütfen abonelikten de çıkmayın. Neyse. Arkadaşlar ben biraz geliştim. Hem de ligde kötüleştim. Yani gördüğünüz gibi ligde sekizinci yaptım kendimi bilerek. Burada da başlangıç ve orta seviye veya profesyonele gideceğiz. Şu anlık orta seviyeyiz ama. Aslında en iyi en iyiye taşıyor beni. Çünkü ben en iyi o kadar oynayabiliyorum ama ama onda hep yeniliyorum yani. Yendiğim maç yok şu ana kadar. Bir de bu bu arkadaşları transfer ettim. Mesela Mustafa'yı transfer ettim, Hekimoğlu'yu. Carlos'u alacaktım, Diego Carlos'u, ama param yetmiyor. Umarım bu maç alırız ya.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bu video alırız. Bir oyuncu umarım. Tamam, Lionel Messi. yedinci, altıncı falan da oluruz umarım. Birinci olamayız ama birinci on sekiz puan. Biz şu an dokuzuncu dokuz puanız. Aslında bir, bir sezon oynadım ben bunu. Ah gol olmadı. Bir sezon oynadım ve dördüncü oldum. Ama arkadaşlar oyunda şöyle bir bozukluk var. Yani kendi atıyorum defans oyuncusu, kanat oyuncusu, forvet, açık, sol açık, sağ açık, orta saha filan, sağ bek, sol bek. Onlar atınca hani gerçekte kendi kalecisi eline alamıyor ya, oyunda alıyor işte. Oyunda bu bozukluk var. Şöyle yukarıdan gönderelim. Geçmiyor top. Oyarzabal alsana ya. Nasıl fo- nasıl forvetsin sen? Aslında oyunda forvet arkası oynuyor sanırım. Öyle biliyorum. Ne yapıyorsun Messi ya? Öyle şut mu var? Şut at demedim ki sana. Mikel Oyarzabal'a pas ver dedim. Andre. Moldovano almaya çalışıyor. Hekimoğlu. Hekimoğlu. Hekimoğlu gidiyor. Mustafa. Mustafa Hekimoğlu. Ortayı açtı. Daha doğrusu açamadı. Taç. Yok. Taç, evet. Manuel Akanji.
İleri oynamak istedi ama Semedo aldı. Larsen. Larsen aman dikkat edelim. Gimenez. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Lionel Messi. Messi. Mikel Oyarzabal aldı. Mikel Oyarzabal yere düştü. Hocam faul. Yok dedi. Semedo. Semedo Keido. Keido aldı. Lionel Messi. Lionel Messi. Mustafa Hekimoğlu. Robertson. Robertson Mikel Oyarzabal'a orta ama ge- geçmiyor top. Akdabo. Philip Foden. Gomez. Mutinensi. Guedes. Gomez. Gomez'e geçmedi top. Evet. Messi'ye de geçmedi top. Munetsi. Gomez. Gomez. Larsen. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Munetsi. Dikkat edelim. Direkt. İkinci. Of ya. Çok iyi orta açtı ama aferin. Of ya. İyi, iyiydi bir de.
Goal!
Neyse.
After thirty-three minutes is number twenty-two.
Mikel Oyarzabal. Philip Foden. Lionel Messi. Lionel Messi. Verdi Philip Foden'a. Philip Foden. Philip Foden kaçırıyor ya. Of. Yaklaşmam lazım ama şunlar Andre falan bana şey yapıyor ya. Zaten Josa çok iyi oyun. Ka- yani kaleci çok iyi demeyelim de iyi kaleci. Wolfenheim öyle bir takımdı hatırlamıyorsun. Ha, yanlış hatırlamıyorsun. Mikel Oyarzabal, Hekimoğlu, Mustafa, Mustafa Hekimoğlu, Robertson. Andre Robertson ne yapıyorsun? Robertson, Mikel Oyarzabal'a, Oyarzabal, Oyarzabal, Oyarzabal ya nasıl vuruyorsunuz oğlum ya? Wolfenheim mi? Neydi bunun ismi ya? Unuttum. Oyuncuları biliyorum. Şey bilmiyorum. Munetsi, Gomez falan var.
There will be one minute added time.
Lionel Messi, Lionel Messi, Mikel Oyarzabal. Oyarzabal gidiyor. Oyarzabal, Oyarzabal. Of. İlk yarı bir sıfır bitti. iki gol atmamız lazım. üç dört fark etmez ama umarım gol atalım. Haydi ya. Bunlar niye başlıyor hocam? Bir öncekinde biz başlamamış mıydık? Gonçalo Guedes, Munetsi, Munetsi Alex Arnold aldı. Gimenez, Leo Messi, Leo Messi, Mikel Oyarzabal, Mustafa'ya, Mustafa Hekimoğlu, Mustafa Hekimoğlu, Mustafa Hekimoğlu, Andre defansta, orta sahadan defansına geçti. Mustafa Hekimoğlu, çalım. Mustafa!
Mustafa Hekimoğlu. doksan bir Mustafa Hekimoğlu. doksan bir forma numarası. Bu arada asisti kim yaptı?
The goal scorer after fifty-two minutes is number ninety-one.
Onu hiç bilmiyorum. Bakalım. Sen ki... Ha, Mustafa bu zaten. Tamam. Güzel top. Güzel vuruş. Tam köşelere. Güzel. Mustafa sen taşıyacaksın ha. Türkiye'yi de bu taşıyacak ileride. Mustafa'yı... Oşt. Oy beşik. Andre'yi de geçiyorum. Andre. Andre. Hadi git geldi. Aa, Joao Gomes aldı ya. Joao, Joao Veres diyecektim de Joao Gomes'miş. Evet, Mustafa Hekimoğlu. Agdobayu geçecek mi? Vurulmadı. Oyarzabal. Oyarzabal direkt. Lionel Messi ardından vuramadı.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Ya of ya. Direkten dönmeseydi o top. Neyse. Evet, Semedo aldı. Semedo'yu hiç duymamıştım. Yani oyunda da duymadım. Daha şimdi duydum. Yine beş katlar bunlar bana ya. Keydo, Lionel Messi. Lionel Messi çalım deneyecek. Olmadı. Lionel Messi yaşlandı ya. Ronaldo'ya ne diyeceğiz? Ronaldo hala normal adam. Plaka yerli bak sırtı terli çok ne başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Wow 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 yükselen yükselen form değil kalçalan duvarlar. Donnarumma alkışlıyor arkadaşlar. Biz de alkışlayalım.
Goal! After sixty-nine minutes is number eighteen, Phil Foden.
Hı. Ne yapacaktım ben? Arkadaşlar Quaresma mı Rafa Silva mı? Yorumlara yazın lütfen.
Phil Foden.
Andre. Gomez. Gomez. iki tane mi Gomez var burada? Evet. Tan Larsen hiç beklenmedik anda. Chunha. Chunha offside. Offside. Hocam af. Teşekkür ederim yani. Yoksa gol yiyecektik. Evet. Gimenez. Gimenez vermek istedi. Philip Foden'a verdi de. Lionel Messi. Lionel Messi. Mustafa Hekimoğlu'ya geçme top. Semedo. Moldovano. Semedo.
Robertson. Andre. Akanji aldı. Akanji. Lionel Messi. Lionel Messi. Philip Foden'a müthiş top. Philip Foden. ikiye üç yakalandık. Ah. Ya of. iki üç yakalandı. Wolfenheim diyecektim de olmadı. Öyle bir ismi vardı bunun ya. Abi bizim oyuncuların boyu kısa ki. Gol, gol atamazlar. Lionel Messi desek bir yetmiş bir adam zaten diyebiliyorum. Manuel Akanji. Akanji saçını böyle mi yaptı ya? Ben hiç hatırlamıyorum. Oğlum orta aç dedim sana. Neyse öndeyiz. Joe Gomez. Arkadaşlar yani otuz bir geçiyor. Biz yirmi bir geçe başladık. Bir maç on dakikadan uzun sürüyor yani. Çok değişik bir şey. F C Mobile'de falan yedi dakika falan sürüyor. Ah yakalandık. Joe Gomez. Gomez. Keido.
There will be three minutes added time.
Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi koşuyor. Lionel Messi Mustafa'ya gördü ama geçmedi top. Jose. Lionel Messi. Maç bitiyor arkadaşlar. Bir maç daha yapsak mı ya? on dakika sürüyor her maç. Aslında on dakika aynen. Tam on dakika falan.
They came, they saw, and they were sent packing.
elli dört kırk altı iyi.
Thank you, everyone.
Abi birini al almak istiyorum da. Seviye atlam ne yapayım? kırkıncı maç mı bu? Evet kırkıncı maç. Bakalım Liverpool'a gıcık olmuştum evet. Aa oha dördüncü oldum lan. yediden mi biz? Yok sekizden. Ne mücadele başa sana başarısız lan. Abi şey açamıyor muyum ya? Yok sözleşme olmuyormuş. Aman geç yerine ya. Sözleşmeyi bir daha deneyeceğim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Standart oyuncu listesine bakayım. Neler varmış. Hiç bilmiyorum daha. Oha. Aa lan alamıyormuşum. Heung-min Son mu? Lan ben Heung-min Son'u aldım gitti. Sattım ben onu. Hmm, tamam. Dost var mı dost? Yok. Aa ben bunları aldım ya. Daha çok yok mu?
Önce de Selam. Genel derece. Nasıl ya? Fiyatına koyarız. Abi of. Şimdi Declan Rice alacağım. Anlaş. G P F. Heung-min Son'u alabiliyorum ben. Visual Bart Courtois. Dos yok mu ya? Dos, dos, dos. Dos. Dos yok mu abi? Dos. Os değil, dos. Neyse biz bir maç daha yapalım ya. Şunu da alalım. Bu maç ya, bu video yaklaşık bir yirmi beş yirmi altı dakika falan sürecek arkadaşlar. Birazdan size geri döneceğim. Alacağım. Şu G P'yi yükseltsem. Profesyonel. Profesyonel git. Haydi bismillah. Profesyonel de fazla gelmez değil mi ya? Umarım fazla gelmez. Neyse. Bizde doksan birlik Messi var ya. Biraz yaşlı olabilir. Ronaldo, Ronaldo'yla Messi.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Keşke Ronaldo'yu al, alabilseydim. Ama almazdım zaten ya. Neyse yaklaş hocam, yaklaş yaklaş. Oha. Beto. Yok Beto. Lionel Messi. Lionel Messi. Mustafa Hekimoğlu. Ben ilk başladığımda Bulut biliyor tabi. Bulut'a sorabilirsiniz. Müzik ve oyun. Ben ilk başladığımda şut nasıl atılıyor öğrenme, öğrenememiştim. Ama antrenmana geçmiştim aslında. Ama ondan sonra ondan sonra aya, oyun ara, ayarlarına baktım. Oyun ayarlarında bir baktım ben yanlış yanlış yere basıyormuşum. O yüzden şut çekmiyormuşum meğerse. Ara pası da bilmiyorum. Ama ara pas bazen atabiliyorum. O nasıl bir şey pek daha iyi yap yapabiliyorum. Lionel Messi. Philip Foden boş. Abi Philip Foden'a gönder. Aa, şimdi dolu tabii. Onların şeyi o. Foden'a ver abi. Foden iyi orta keser. Kes abi ortayı. Mustafa ya Mustafa Mustafa iyi vurmadı. Yoksa güzel orta. Akanji almalıydın onu ya. Gimenez şimdi bir şey yapamıyor. Kötü şut. Bayağı da kötü.
Neyse hadi. Abi kısa başlayamıyoruz. Bu oyunun kötü yanı da bu ya. Abi free kick olsa keşke. Ben gerçek hayatta da iyi atıyorum da. Ama oyunlarda ben çok iyi. Mesela beni F C Mobile videolarımı izleyenler bayağı iyi atıyorum. Bulut, Bulut da biliyor. Müzik oyun veya veya işte müzik oyun. Abi bunlar nasıl bu kadar iyi? Ha ben profesyonel aldım değil mi ya? Yoksa yoksa bir gol attıydım şimdi. On, ligin on yedincisi mi on dördüncüsü mü? Yenerdim ben bunları tabii ki. Arkamda duruyor adama bak. Mustafa'ya geçti. Mustafa. Mustafa ne yapıyor? Oha. Çok iyi düşündü ama. Benim aklıma gelmedi. Ne yapıyorsun dedim. Moldovano ver pasını. Ya şu Moldovano yetmiş iki gen. O yüzden ben dos istiyorum. Dos yes. Açılış darbesine bastım. Bu ne? Hiç bilgim yok. Açılış darbesi. Bu ne arkadaşım? Ha. Onu ben de yapıyorum lan.
The goal scorer after thirty-seven minutes is number eleven, Messi.
Kafa karıştırıcı ama. Kekeido. Ben ilk ona Keido diyordum. Niyeyse tabii. Akanji. Ke Kekeido. Garden. Nidia Manuel Akanji. Lionel Messi. Lionel Messi Mustafa'ya geçti. Mustafa Hekimoğlu. Bir anda geçmedi diyecektim. Mustafa Hekimoğlu. Vurdu. Olmadı. Defans. Mustafa Hekimoğlu yine aldı. Mustafa Hekimoğlu bir çalım. Bir daha aynı oyuncuya çalım. Bir daha çalım.
There will be one minute added time.
Mustafa ne yapıyorsun? Ama artık doydu çalma. Rakip bile yeter artık Mustafa diyor ya. Tamam bir sıfır bitti ilk maç. İlk maç dediğime bakmayın. Dev ilk yarı. Kaç abone olduğuma bakacağım arkadaşlar. Umarım yetmiş bir, yetmiş bir falan olurum.
We're down, but we're far from out. Now let's all rally behind the boys and show them a bit of support.
Ay doksan bir ne yetmiş bir ya. Tamam. Arkadaşlar güvenliği oha bu adamın ismi öyle miymiş? Arkadaşlar değişik bir şey yapacağım. Oha Donnarumma ne yapıyorsun? Donnarumma. Hayır çok riskli. Donnarumma koş. Tamam koştu koştu. Artık gol atsa. Aferin Donnarumma. İyi çıktın ha. Üstüme iyilik sağlık dostlar.
Lan benim peşimi bırak bir. İsmin ne senin? Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Bu arada bence Çakal Çakal cezayı kıskanıyor arkadaşlar. Şarkısını çaldı zaten. Yerli plakayı. Neyse arkadaşlar.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Robertson. Hekimoğlu'ya geçme top. Oyarzabal. Beto. Yok Beto. Hayır. Offside hocam. Hocam offside kaldırmazsanız zaten gol olma, gol olmazdı. Bizim Güven Ligi adamı tutardı.
Substitution on the field, number fourteen, Beto.
Güven Ligi dediğime bakmayın. Ben hep ona artık öyle dedim.
Coming on the field is number nine, Calvert-Lewin.
Manuel Akanji'ye gol attıracağım. Gol attırmak yanlış. Zaman geçirmek doğru. Öyle yapacağım. Ya nasıl defanssın sen? Çalım yeteneğin yok. Neyse Messi ile yapacağım. Ya oğlum siz nasıl oyuncusunuz? Ronaldo'yu koysak şöyle iki saat. Alex Arnold yedi numara. Ona yaptıracağım. Alex Arnold al. Tamam. Bu, bu adamda Ronaldo'nun yetenekleri var. yedi numara. Quaresma. Aferin lan. Oha. Herkes geçti şu an. Yani güzel zaman, güzel şey kaybediyor. İyiydin iyi. Hocam bize faul. Evet bize faul. O da yere düştü ama kendini bilerek.
Substitution on the field, number twenty-four, number twenty-seven, Idrissa Gueye.
Ne? Hocam o kaydı.
Coming on the field, number sixteen, Doucouré, number eight.
Hocam dünyanın en kötü hakemisiniz. Neyse ben bir gol atıp bir daha yapacağım. Hocam faul. Adam öldü hocam. Hocam adam öldü. Adam öldü diye bıraktım. Ben yoksa gol atardım şimdi. Arkadaşlar bu arada adam öldü orada yani. Lionel Messi, Lionel Messi adam sola, adam solak değil mi ya? Adam solak olmasına rağmen so, sağ ayağı daha iyi. Bekleyin, araştırmam lazım benim. Hayır, James Garden. James. James değil de James. Ama ben onlara hep James diyorum. Yani Palmer'a Palmer demiyorum ama. Mesela Enter'e Enter diyorum. Enter demiyorum. Öyle bir ben hep öyle yaptım.
Two added minutes has been indicated.
Zaman geçir. Zaman geçir dedim sana. Zaman geçir.
Zaman geçirmek. Tamam, zaman geçiriyoruz. Tamam, zaman geçirdik. Tamam. Liverpool yendi mi yeni, yenildi mi? Onu çok merak ediyorum. Liverpool'a gücüyüm çünkü. Çünkü beni ben bir önceki